Gördüğünüz gibi mega açıldı. İnşallah bir karakter çıkar. Arkadaşlar bir şansımız çok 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 az. Arkadaşlar bir başta belki iyi karakterdir. Arkadaşlar şimdi oranımız yükselmiş mi? Tomar kabul edeyim birazdan sen. Benim de karakterim yok ya. Arkadaşlar artık hiç karakter çıkartamıyoruz. Efsane oranımız ve oynayın. Amanın basma ya <laughs> gel. Arkadaşlar bir, bir maç atmadan siz bırakır mıyım ben? Arkadaşımız bunu öğrendi. Evet diye diye oynuyor. Vay hadi vay. <laughs> Arkadaşlar kulüpten çıkayım. Arkadaşlar kabul ettim bak. Hadi hazır. Arkadaşlar. Efendim. Arkadaşlar. Oyuna girdik. Yes. Dört takım. Yes, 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 yes. Yes. Arkadaşlar. İnternet hatası. <laughs> Kupamızı aldık. Ölebiliriz. Adam birinciliğe oynuyormuş. Ama birinciliğe zor. Birincilikle on sekiz yüklüyor. Peki beş koltuğu öldürürsen helal yani Thomas. On bir olmuş. Azalmış. Oğlum öl artık oğlum, zor zor. Arkadaşlar yine videomuzun sonuna geldik. Böyle videoların devam etmesini istiyorsanız bildirim zilini ezin. Arkadaşlar kafasını kırın. Ağzını burnunu kırın. De ki biz Demhat Suer YouTube kanalından geldik. Arkadaşlar görüşürüz. Aa, bir dakika. Max olsun. Dur. Arkadaşlar bir bir tane daha maç atak. Savaş önereyim. Kim alsın? Frank'i al sen de.
Evet de Frank'e. Hazırım. Arkadaşlar ım, ne diyeyim? Ben eskiden ım, bin kupaydım tam. Ama hesabım silindi. Bilmiyorum niye silindi de unuttum ama. Bir yıl iki yıl geçmiş. Belki iki yıl bile geçmiştir. Bence bir yıl geçmiş. Yıl iki bin kaç ya? on sekiz olamaz, on dokuz evet, iki bin on dokuz. Bak vallahi bak hareket yaparım, baklı sanarsın. Hadi be hadi. Bak oğlum bu kupalar zor, haberin olsun. Senin kupalara benzemez bunlar. Kafamı kırıyorum ya. Arkadaşlar eksi yedik ya. Pi senin oynanışına. Arkadaşlar gene videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz ve bay bay. Bir dakika bir dakika. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben de Demhat Suer. Videoyu bitiriyorum. Bitiriyorum.